Bizim hayatımızdaki yeri o kadar büyüdü ki internette e, bir şey yoksa hayatta da yok gibi algılanmaya başlıyor. Mesela insanlar birbiriyle konuşurken bile senin Facebook hesabın var mı? Yok. Aa, nasıl yok? Yani senin Facebook hesabın yok mu? Nasıl ya, bir dakika, sanki nüfus cüzdanı yokmuş gibi muamele görüyor.
Peki ayıp mı sizce Facebook hesabının olmaması?
Ay elbette ki değil, elbette ki değil ama sanki hayatın dışında kalmış gibi oluyor insanlar.
Evet. Evet.
Gerçekten de öyle olmuyor mu?
Çağı yakalayamamış.
Facebook gündemi diye bir şey var.
Evet.
Bu aralar gündemde ne var dediğinizde insanlar Facebook gündemini size söylüyor. Artık hatta öyle bir hal almaya başladı ki önceden gündemi ne belirliyordu? Televizyonun hayatımıza girmesiyle birlikte televizyon gündemi belirliyordu. Ama artık gündemi televizyon belirlemiyor. Gündemi internet belirliyor. Eğer siz Facebook'tan uzak durursanız, Twitter'dan uzak durursanız gündemden de, hayattan da, e, politik her şeyden de uzak durmuş gibi oluyorsunuz. Gerçekten de öyle. Gündem değişiyor ve siz hızına yetişemiyorsunuz. İşte dediğim gibi sanki Facebook hesabı olmayanlara nüfus cüzdanı almamış, sanki nüfusa kaydını yaptırmamış muamelesi yapıyoruz. Nasıl yani? Senin Facebook hesabın yok mu? Hala mı yok? Nasıl yaşıyor biliyorsun sen Facebook olmadan, paylaşmadan, paylaşılanları görmeden nasıl yaşayabiliyorsun?
Sanki bütün sosyallik e, Facebook'ta değil mi?
Öyle algılanmaya başlandı.
Evet.
Önceden sosyal ilişkilerin gelişmesi için insanların yüz yüze iletişim kurmayı becerebilmesi gerekiyordu. Artık internet dili diye bir şey oluştu, öyle değil mi?
Evet.
İnternet diliyle konuşmadığınızda mesela cahil kabul edilebiliyorsunuz. Hani internet dilini bilmediğinizde.
M R B, N B R falan, ne haber falan.
Önceden evet, evet. Ben mesela e, Facebook ve Twitter'ı etkin şekilde kullanıyorum. Orada hele de gençler arasında yeni bir internet dili oluşmaya başladı. Bir paylaşımın altına baktığınızda gerçekten ne konuştuklarını anlamıyorsunuz ama ilginç bir şekilde onlar birbirini anlıyor. Müthiş bir kaygıya kapıldım orada. Dedim ki çünkü bizim işimiz sürekli insanlarla konuşmak, gençler, çocuklar bize geliyor, ergenler bize geliyor. Ben onlarla nasıl iletişim kuracağım bu kadar, ben o kadar yaşlı biri olmamama rağmen bu kadar mesafe açılmış. İnternet modayı da günlük olarak değiştiriyor. Bizim seveceğimiz, sevmeyeceğimiz, tepki göstereceğimiz şeyleri de belirliyor. O yüzden internetin hayatımızdaki yeri çok büyük diyebilirim.